Çekeyim.
Sen çantamı alsana sen.
Ver çantayı bana.
Sen çantamı.
Şu ağacı çek.
Bu ne lan?
Ağaca tutun ağaca.
Ağacı çek.
Oğlum burası.
Ağacı çek. Şu kayanın üstüne bas.
Ulan ben geçtim batmadım orada.
Oğlum kayanın üstüne bas. Evet. Eyvah eyvah.
Oo tamam.
Tut şunu.
<laughs> Çek adamı çek. Girdi beline kadar.
Dur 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 dur. Dur. Lan dur. Dur. Dur bekle bekle bekle.
Dur.
Dur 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 dur. Dur. Bekle.
Şuradan gideyim ya.
Dur. Dur. Kaya burada da.
Oğlum biz burayı bitiremeyiz lan böyle. Ha?
Oraya gitme, oraya gitme. Gene kaya var orada. Kaya burada, kaya burada.
O zaman onun tepesine basacağım.
Ha. Bak dur. Gelme.
Ağacın üstüne bas.
Gelme.
Çalının üstüne bas.
Dur gelme.
Bitiremeyiz lan böyle.